Tadı <laughs> kokuyor.
Vallahi geldi adam.
Sansar Salvo.
Yani
Adam hayvan gibi para kırdı ama ondan.
Bir attım yalnızlığa.
Heh. Özel oyun aç, 2v2 atalım şey Sherlock gelene kadar.
Çok geç.
Artık her şey için çok geç.
Yüzleş zaten sayılı günlerim kalmış 3.
Tinky Minky Lala.
Tinky Minky Lala.
Çikolata.
Şey vardı ya Demir. Sen bilir misin bilmiyorum, böyle genelde köy dolaplarında oluyordu. Eskiden çok satılıyordu. Böyle sütlü, böyle mor bir çikolata. İnek sütlü falan yazıyor üstünde. O çok daha güzel.
Oğlum köy dolaplarında Milka mı var ama?
Hah, Milka. Vallahi vardı. Bizde çok vardı.
<laughs> Köy dolaplarında Milka ne zamandan beri var? Ne devrim bu kanka?
Ne bileyim oğlum. Vardı amına koyayım. <laughs> Vardı.
<laughs>
Aynen abi. Relatable.
Ya tabii Bizim köy zengin olduğu için o yüzden oğlum.
Köy bizim evden iyiymiş lan.
Tabii. Öyle.
Oo baba.
Orası köy.
Öyle işte.
Sizin köy nere? İstanbul falan mı?
O çok daha güzel.
Bir İstanbul beyefendisi gibi.
Allah'ım beni kör et, kör!
İçemedim onu.
<laughs> Geç. Oy baba oynadı baba.
Baba anamızı.
Oo.
Baba sana ne olmuş baba? Ölmüş lan.
Yeter.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben siktir olup gidiyorum.
Ya biraz daha.